Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynuyoruz. Reklam, ha şey animasyonmuş. Bugün sizlerle birlikte Red Ball oynuyoruz. Ben sesi kıstım. Yani sesi kısık istedim. Şu an görüyorsunuz. Bakın dünyamız kareye dönüştü. Dünyamızı hemen geri yuva, geri eski haline döndürmemiz lazım. Sesi yok yok açmayayım arkadaşlar. Bir dakika. Ya da açayım arkadaşlar. Arkadaşlar çok ses var. Kıstım o yüzden. Şimdi arkadaşlar böyle geçiyoruz. Buradan böyle kutumuzu alıyoruz. Bu bölümler çok kolay ama ileride e, gittikçe zorlaşacak arkadaşlar. Çok zorlaşacak. Hem de nasıl zorlaşacak arkadaşlar. <coughs> O kadar zor ki. Yani böyle kolay olduğuna bakmayın arkadaşlar. Buradan böyle zıpladık arkadaşlar. Buradan böyle alalım şu yıldızımızı. Ben bu oyunu biliyorum. Ben birkaç kere bu oyunu bitirdim arkadaşlar. Bu oyun bana göre çok kolay. Ama ileride gerçekten zorlaşıyor. Bana göre de zorlaşıyor. Ama buralar tabii çok kolay. Geldik arkadaşlar. Buradan böyle böyle alalım. Ondan sonra böyle. Buradan böyle geri çıkalım oraya. Çıktık ve gidiyoruz ve bu bölümü de tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu bölüm de tamamlandı. Niye bekle niye bekliyorsun derseniz çayımı içiyorum arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Böyle. Buradan da böyle. Buradan da ah be yetişemedi. Sonra buradan böyle. Buradan böyle. Tamamdır. Buradan böyle. Buradan böyle. Tamamdır. Bunu böyle. Bu bölümü de böyle geçeceğiz.
Geldik şöyle. Çubukla gidiyorum. Tahtayla gidiyorum arkadaşlar. Bakayım yetişecek mi ki bu ya? Tamam. Geçtik. Bu bölüm de bitti. Reklam çıkıyor arkadaşlar. Devam arkadaşlar. Burası neresiydi? Ha. Aa, yetişti. Az, az arkadaşlar, az kalsın yetişmiyordu. <coughs> Hemen şöyle. Sarı bir şey vardı. Sarı bir top vardı. Onu ayarlamayı unutmuşum. Birazdan ayarlayacağım. Bu bölümü de geçelim. Videoyu dur duraklatıp şey yapacağım. O sarı şeye. Oy, düşüyordum. O sarı şeyi yapacağım. Evet arkadaşlar. Bu videoyu durduruyorum. Hemen sonra başlayacağım. Geldim arkadaşlar. Bir dakika. Şarjım bitmek üzere. Hemen şurada takayım arkadaşlar. <coughs> Şarjımı kafasına alayım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şu an şarjı taktım. Arkadaşlar bu da biraz kötü kostüm takmış. Ondan sonra da geri karaya dönüyor. Sonra da ben bunu biliyorum. Arkadaşlar iki kere zıpladım. Bir dakika. Abi de iki kere zıpladım. Evet arkadaşlar, burada asansör var. Asansörde geçtik. Sonra bu kutuyu hızlıca ittirmemiz lazım. Biz de kendimizi böyle. Tamamdır. Tamamdır. Buradan böyle geçiyoruz. Buradan böyle, burada da bir tane var ve sıkıştırıp onu da vurduk, öldürdük. O da gitti artık. Hemen şöyle onu böyle. Arkadaşlar bu arada domates kafa yaptım. Nasıl yaptım diyorsanız böyle yaptım arkadaşlar. Bakın ee, şey bu bu e, topu almak için bu topu almak için e, yapımcının e, şey e, Facebook ya da Twitter hesabını takip etmem lazımmış. Ben de öylesine Twitter Twitter Tweet Twitter evet. Twitter'ı açtım. Ondan sonra da e, öyle kapattım. Takip etmedim gerçekten. Açtım, kapattım. Ondan sonra da böyle oldu. Böyle de bu domates kafaya aldık. Size Red Ball, Red Ball oynuyorsanız bu taktiği yapabilirsiniz.
Böyle oyunların devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Kanalıma abone olun. Ama bakın like atmanızı istiyorum. Yorum atmanızı istiyorum. Ama en çok abone istiyorum arkadaşlar. yüz <coughs> yüz otuz abone olalım bari. Hani yüz elli abone olalım. yüz elli abone olalım diyorum. Ama e, yüz elli abone olalım diyorum. Ama şey yani yüz otuz da olalım, olalım arkadaşlar. Ben yüz otuz abone de olmak istiyorum. Çünkü yani şurada çok az bir şey kalmış ya. Abone olun arkadaşlar. Abone olun. yüz otuz abone olayım da ben çıldırayım arkadaşlar. Lütfen. Şöyle hemen ittirelim. İttirelim. Kendimi ittirmeyeceğim. Şöyle. Bu arabayı sürüyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Ha, dur bakayım. Sanki şöyle gibiydi. Bakın arkadaşlar. Hop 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 hop. Ve evet böyleymiş. Hop şöyle. Sonra bunu buradan hızlıca böyle götürüyoruz ve oraya gitti. Sonra şöyle buradan böyle atladık. Ondan sonra şunu aldık. Şöyle atlayıp buradan böyle çok güzel bir şekilde dokuzuncu seviyeye geliyoruz. Bunu da buradan atıyoruz arkadaşlar. Buradan da böyle düşmeden, bunu da düşürmeden şöyle iki yere böyle yaptık. Ondan sonra bunun üstüne atladık. Ondan sonra buradan bunu aldık. Zıpladım öyle. Şöyle. Şöyle. Ondan sonra buradan böyle. Böyle. Ah, boğulduk ya. Bir canımızı yitirdik. Ve bu sefer yitirmedik arkadaşlar. Hayır ya. Arkadaşlar bu çok kötü. Allah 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 Allah. Zıpladım oradan da. Arkadaşlar bu çok zor. Gerçekten çok zor ya. Ah, yine olmadı. İki canım kaldı. Ve geçtim arkadaşlar. Çok zor geçtim. Bir dakika. Hayır gitme. Ya bir gitme sen de. Ya niye zıpladım ben öylesine? Arkadaşlar o yıldızı alamayacağım maalesef. Dur, dur bakayım. Hayır ya, alamadım. Boş verin arkadaşlar. O yıldızı da almayalım. Boğuluyordum. Boğuldum. Aa, şimdi izle dersek yapabiliriz. Hayır, reklam izle. Bekleyin arkadaşlar. Ha yok. Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Açsam da ödev.
Tamamdır. Bir daha yapıyoruz burayı. Ah! Oo, yaptım arkadaşlar. Burada boğuldum arkadaşlar. İnşallah bir daha boğulmam. Boğulmayayım lütfen ve boğulmadım. Tamamdır. Sonra buradan böyle atladık. Buradan böyle bunu ezdik. Ondan sonra yok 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 yok. İndirsin onu. İndir, indirdi ve bunun üstüne de hop diye atladık. Böyle de bu bölümü de geçtik arkadaşlar. Reklam geldi. Bir Minecraft şeyiz. Neyse arkadaşlar. Level on bir. Oo, bir dakika. Şöyle atladık ve tamamdır. Çok erken attım ya. Öleyim de bari. Ya. Ya yeter. Arkadaşlar olmuyor. O yıldızı alıp buradan böyle geçeceğiz arkadaşlar. Bir dakika, hayır hayır. Tamam. Böyle sıkıştırdık. Ama kutucuk sen böyle durmayacaksın ha. Dur. Şöyle arkadaşlar. Burası çok eğlenceli. Yes. Geçtik arkadaşlar burayı da. Burada kolay. Burayı da yaparız. Hemen şöyle. Hayır. Gidemedim. Yapamadık. Şöyle şöyle gidiyoruz ve şöyle. Tamamdır. Bunu buradan böyle yuvarlıyoruz ve iki tanesi de yok olup gidiyor. Ya arkadaşlar bu çok kötü. Hayır. Bir şey olmadı. Gitti arkadaşlar, o boğuldu. Bakayım buraya kadar gelebiliyor mu? Yok, gelmiyormuş. Ya. Buraya bir gelsin. Gel. Ve üstünden böyle. Hayır gitme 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 gitme. Daha gitme. Daha şunu alacağız.
Ne olmadı? Ha, bir dakika. Arkadaşlar ben bu bölümü biliyorum galiba. Evet, geçtik. Ouch. Canım gitti. Şunun yüzünden ben senin. Sese bak. Bunu şöyle ittirelim. Bu yıldızı da buradan alalım. Bir daha ittirelim. Biraz daha. Ondan sonra bunu buradan alalım. Buradan ve atlayalım. Geçelim. Geçelim arkadaşlar. Ödüm koptu. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. on dördüncü seviyeye kadar geldik. Bu videomuz burada sonlansın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olup bir de bildirim zillerini açmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın ve bay bay.